Hepinize merhaba arkadaşlar, Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Jailbreak oynuyoruz ve yine yan hesaptayım. Fark etmişsinizdir, e, son zamanlarda çok fazla yan hesaptan gel- video geliyor. Nedenini bilmiyorum. Yan hesapta Jailbreak'te daha çok geliştim. Ve son zamanlarda çok fazla e, Jailbreak videosu geliyor. Onu da bilmiyorum. <laughs> Neyse, hemen gidelim. Bu arada videonun ba- e, başında o Bandicam şeysi ve de sonunda bazen Bandicat şeysi gözüktüğü için kusura bakmayın. Onu yorumlara yazar mısınız? Böyle kalsın mı? Yani böyle kalırsa beni uğraştırmayacak. Ama uğraşıp şey yapayım yani. Ee, orayı kesi son son kısmı kesemem de. Bandicat şeyini kesemem. Ama şu Bandicam şeyini keseyim mi baştan? Ee, onu yaparsanız sevinirim. Yorumlara yazarsanız. Ama uğraştırmayın beni be. Ondan bir şey olmaz bence yani. Hemen gidelim şöyle. Bu e, videoda arkadaşlar ma şey başlıktan da gördüğünüz üzere Jailbreak'e bildiğiniz TOFAŞ geldi. <laughs> Hemen onu almaya gidiyoruz. E, nerede spamlandığını bilmiyorum. TOFAŞ ve de Ray diye bir silah geldi. Ay, ne, ya kafa bir milyon benim. Ray diye bir araba geldi. Bu arada bu beni takip etmiyor. İyi. E, o arabaları hemen göstereyim size. Bu arada Bugatti Chiron'la U F A'da almıştım geçen. Jailbreak'i bıraktım ama bir süreliğine. Mad City oynuyorum son zamanlarda. Sıktı yani o kadar şey alınca. Bakın ilk başta duruyor. O Deja diye geçiyor ama bildiğiniz Tofaş'a çok benziyor yani. Büyük ihtimalle Tofaş olmayabilir ama olabilir. Tofaş'ın farları böyle değil. Bu kadar ya bir, bu kadar çıkık değil. Bu arada ateş ediyorlar. Polis var. Abi öf, uğraştıracak. Beklerim ki yani. Bekleyeceğim gitmesini. İlla ki gidecek. Gidiyor. Gidiyor mu? Gidiyor. Arabanın modifiyesiz halini göstermek için böyle yaptım bakın. Şöyle bir araba. Yani bunun beyazı da oluyor tabii. Beyazı daha şekil. Şurada gördüğünüz gibi. Neyse, bunu bir de modifiye edelim. Şu Saves'tan. Benim modifiyem de böyle bakın. Şu da videodan kalma şey. İğrenç duruyor. Neyse. Hemen Ray arabasına geçelim. Bu arada kesinlikle Tofaş kullanacağım bu videoda. Polis burada mı? Haritadan bakıyorum. Galiba gitmiş, tamam. He, bekletecek, pardon. Bu arada içten sürüş özelliği de var bakın. İnşallah gitmiştir.
Bakın arabanın ilk hali böyle. Bayağı değişik. Bu arada fiyatlarını unuttum. En önemli şeyi unuttum. O Tofaş'ın fiyatı arkadaşlar on K, on bin. Ee, bu Ray aracının fiyatı da yirmi beş bin. Bence çok uygun. Ve bu Ray aracı hızlı bence. Yani oyuna yeni başladıysanız gidin benzinlikteki dokuz binlik aracı falan alacağınıza gidin bunları alın. Çok güzel bence yani gerçekten. Tofaş ya da bunu alın. Hele bu çok şekil gibi yani. Modifiyelisi de böyle. Bir süre bunu kullanalım hadi. Modifiyesizini kullanalım. Onu size göstereyim nasıl olduğunu. Hayda şuna uyuz oluyorum, bekletiyor ya. Bu arada ben şey tutmayı unuttum. Kronometre tutmayı unuttum. Yanıma bile almadım telefonu. Ona bakarım birazdan. Arada bakarım videonun süresine. Şöyle kullanalım. Bence güzel yani hızı filan. Yani Camaro'ya göre tabii ki güzel. Böyle spam noktalarını arayacağız. Gö e, kapakta bir tanesi airport, bir tanesi airport'ta, bir tanesi de şehrin içinde bir yerde yazıyordu. Ben bulamadım yani baktım. Bu böyle bence güzel. Girme lan içeri. Sana yasak. Ben gireceğim. Polis polis. Gelme bana. Uğraşma benimle ya. Boşuna bekletirim yani seni. Öf, uğraşacak galiba. Şöyle bir de hemen bakalım videonun süresine. Tamam. Uğraşmadı galiba. Tamam. Doğru karar verdi. Tofaş'ta şöyle bakın. Ve arkadaşlar Tofaş'ın en iyi özelliği drift atınca duman çıkıyor. İz falan bırakmıyor. Direkt duman çıkarıyor bakın. Çok şekil. Aynı Tofaş gibi harbi. Ve diğer güncel gelen şeyleri de anlatayım. Ee, mesela bir soygun yerine geldiniz ya, yakınında araba kullanamıyorsunuz. Şöyle bir taktik vardı. E, Tron'la bankaya giriyordunuz polisken. Herkesi tak diye tutukluyordunuz Tron'la basıp içeriye. Artık o yok. Kaldırdılar. Müze bug'ını da kaldırdılar. Müzenin içindeyken de arabaya binemiyorsunuz. Ee, sonra tepeden hani helikopterle falan yaptı, yaptığımız. Ya geri zekalı ne yapıyor ya? Bu arada bunun da içten sürüşü böyle. Ben bunu zaten gösterdim. Ray'in göstermedim. Onu gösteririm. Neyse. Şey, kuyumcuya araba sokuyorduk mesela. Ben yapıyordum onu çok. Sonra oradan direkt binip kaçıyorduk. Artık onu da yapamıyoruz. Hatta hemen göstereyim.
Benim silahım. Kaç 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 kaç. Bas geri, bas geri. Patlatmayın lastiği. Patladı. İn kaç. Umurumda bile değil. Reset çekerim ki. Ha, reset çekmem. Bunlar öldürsün beni. Öldürün beni. Harbiden öldürün. Criminal Base'e giderim. Taser. Al sana tutuklama. Aldın mı tutuklamayı? Geri zekalı. Hemen şuradan polis olacağım. Uyuz oldum ya. Bu you can't e, şey diyor. You can't use vehicles here gibi bir şey diyor. Burada araçlar kullan burada araçları kullanamazsın. İşte onu gösterecektim. Bu geri zekalılar göstermedi. Bu arada reset çekeceğim. Neyse işte onu gösterecektim. Şimdi şeyi göstereceğim. Jetpack refuellenme süresini değiştirdiler. <gasps> Abi! Bu ne? İlk defa görüyorum. Bunu da değiştirmişler. İlk defa gördüm. Garip. Bu arada yürüyemiyorum. Paycheck diye bildiğim polisi şey yaptı lan. İyiymiş. Ve artık bin iki yüz geliyor galiba şey. Eee, paycheck. Orada bir şey yazdı da tam okuyamadım, hızlı geçti. Ya çıkamıyorum bir. Çalmayın lan helikopteri. Helikopteri çalarsınız. Çıkartmam sizi o helikopterle yukarı. Çıkartmayacağım ki, çıkamayacaksın. İlla ki ineceksin sen o helikopterden. Sen o helikopterle çıkamazsın abicim yukarı. Aa, sen de çıkamayacaksın ki, ben çıkacağım oradan. Gör bakayım çıkabiliyor musun? Mouse sesi çok geliyor büyük ihtimalle, kusura bakmayın. Ama yapmak zorundayım yani. Çıkartmayacağım bunları. Al geri zekalı. Yumruklarım abi. Yumruklayınca geri kayıyorsun. Bug oluyor. Sık abi sık. Bu geri zekalıyı indireceğim ben buradan. İlla ki inecek. Heh, al sana. Salak herif seni. Seni atacağım ki oradan. Git geber burada. İpe mi geldi o? Binememiş salak. Defol.
Şimdi göstereceğim şey arkadaşlar. Ee, helikopterden tam video bitmek üzere. Hemen şunu göstereyim. Sonra ikinci parta geçeriz. Birleştiririm o ikisini. Helikopterden atlayınca artık böyle bir işaret çıkıyor. Galiba telefonda da artık telefonda da paraşütü kapatamıyor, kapatabiliyoruz. Eskiden kapatamıyorduk. Evet, ben ikinci parta geçeyim hemen. Size göre hiçbir fark olmayacak arkadaşlar. Yani videoyu durdurup yeniden başlattım gibi bir şey olacak. Ben bu iki videoyu birleştireceğim. En fazla on dakika çekebildiğim için. Şimdi sıradaki şey ee, şu. Bir de artık helikopterleri patlatınca indi bindi yaparak düzeltebiliyorduk yani aşağı doğru düşerken. Artık onu yapamayacağız. Ee, düzeltmişler onu. Ve de eskiden şey vardı. Ez, e, helikopter aşağı düşüyordu ama biz ya bayağı basıyorduk gidiyorduk. Yakalayamıyorlardı düşürünce bile. Onu da azaltmışlar, artık daha az kontrol edebileceğiz. Jetpack'in tankını çoğaltmışlar. Eskiden daha azdı bunun fuel'i. Ve bakın. Şu yere indim ya. dokuz nokta yedi saniye bekle diyor. Normalde bu ne kadardı kim bilir. Normalde herhalde on beş saniye falan yere inince yere inene kadar azaldı büyük ihtimalle. Bu kötü olmuş bayağı ya. Jetpack'te polislerden direkt kaçıyorduk. Bir şey deneyeceğim. Bir şey sadece deneyeceğim. Dur. Bir e, güncelleme notu vardı bir tane şey. Arabadan inip direkt jetpack'te uçamıyorsun diye. O bir tane bilgi vardı öyle. Yalan mı o bakalım. Aynen abi o yalan. Neyse. Şimdi şu airport'ta diyordu galiba güncelleme şeyinde notunda araba. Gidelim. Bakalım şu Ray arabası. Videoyu başlattım değil mi? He tamam. Korktum bir an. Airport'ta yok abi. Bakın burada normal Camaro var. Evet. Buralarda falan da yok bakın. Ben birisi almış da ondan gördüm öyle aldım. Burada jet gelecek. He çıkalım içinden ama öyle gelsin. Hadi jet. Heh. Burada mı acaba o araba? Burada da spamlanmadı mı acaba? Yok abi yani. Buralarda zaten olamaz bu yolda çünkü uçak geçiyor.
Aa, uçak geliyor. Soy, soyamayacağım zaten, polisim. Buraya mı geldi acaba? Burada iki tane yer var bakın. Ama bir tanesi dolu şu itfaiyenin. Yok. Tofaş'ı da bulamadım. Bu salaklar da bana sıkıyor. Aa, Tofaş burada mı acaba? Al çal al çal al çal. Burada olabilir he. Ama yok. Aynen abi. Buraya neden garaj yaptınız o zaman? Bir araba getirin. Otoparkta olamaz zaten herhalde. Olabilir mi? Otoparka bir bakalım. Otoparkta da yok abi. Yani bunun yerine bakabilirdim internetten. Harbi ben neden bakmadım bunun yerine? <laughs> Hiç bilmiyorum. İsteyenler bakabilir internetten. Ben bulamadım. Tutuklayayım lan şunları. Aa, ref, keşke jetpack'i boşa kullanmasaydım. Artık refuelleyemiyoruz. Bu arada bu tutuklamış galiba. Lastiğini patlatacaktım arabanın. Aklıma bir şey geldi, bekle. Arabanın sahibine bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Arabanın sahibine bol şans. Sen ne yapıyorsun ya? Sen neyin kafasındasın neyse. Abi çıkardılar ya. Neyse. Şunu refuelleyelim. Oyuna büyük ihtimalle daha fazla şeyler geldi de hepsini şu an şey yapamam. Hepsi aklımda değil. Böyle işte kısacası güncelleme. Son bir tofaş, tofaşla drift atarak bitireceğim. Senin kafan mı iyi? Aa, suçlu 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 suçlu. Düşür düşür. Ay, patlatın lastiği, patlatın. Ne oldu? Abi ya çaldılar. Neyse. Buna kilit gitti mi? Gitmedi hala. Buna hangi arkadaş koydu? Neyse.
Sen bana sıkmıştın değil mi? Neyse arkadaşlar, o zaman bu videomuzun da burada sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın. İsterseniz kanalıma da abone olabilirsiniz. Ama Tofaş'la drift atmadan bitirmem ben bu, ben bu videoyu. Tamam. Oha! Plakası D R F T R. D R F T R. Galiba drift amaçlı falan şey yapmışlar zaten. İyi lan. Güzel yapmışlar abi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın. İsterseniz kanalıma da abone ol- olabilirsiniz. Şöyle geniş bir alan bulmam lazım. Burası olur mu? Olur herhalde. Dur şöyle. Aynen bakın, soygun yerlerine yaklaşınca sizi arabadan atıyor. Bakın attı. Vallahi ben atlamadım. Bakın burada kullanamazsın diye. Ana araba kaldı. Arabamı bırak. Abi fail olduk. Fail olduk. Fail. Fail olduk. İt it it. İt. Uzaklaştır ya şuradan. Çok uyuz bir şey. Bunu da düzeltin yani. Bir bug'ı düzelteyim derken bug'ı üretiyorsunuz. Neyse, havaalanına gitmeye çalışacağım ben. Bununla. Rampadan atlayıp gitmeye çalışacağım bildiğiniz. Nitro basacağım. Bugatti ile nitro basmaya bile gerek yok. <laughs> Ni, şey yapıyorum Chiron'la. E, gidiyorum rampadan bir atlıyorum, zaten düşüyor içine havaalanının. Ama rampayla, rampayı tutturması zor oluyor Bugatti ile de. Bununla inşallah tutturabilirim. Tamam. Bunda da basmama gerek yokmuş aslında. Dediğim gibi izlediğiniz için teşekkürler. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ve şöyle içten bakıştan yapalım. İçten bakış şekil olmuyor. Ve bay bay.